Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Evet, köy halkım selamünaleyküm.
Senin bir muhtar olasın var gibi.
Aleykümselam.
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 Şimdi
Ben de şöyle yeni
Ben oyumu verdim sana.
burada başkan olmak isteyen var mı? Başkanlığa aday var mı? Yok galiba. Tamam. Kendimi oyladım. Ben yöneteceğim sakin bir şekilde. Başaracağım inşallah.
Adaletine güveniyorum.
Bana güveniyorsan sıkıntı yok.
Son kişi de oy versin.
Bilmeyenler için söyleyeyim. Eve tıkladığınızda oy verebiliyorsunuz. İlk gece, ya şu anda başkanlık seçimi bu. Evlere tıklayarak oy verebiliyorsunuz.
Başkan çift oy mantığı var mı bu oyunda?
Yok.
Onu hiç görmedim.
Hiçbir mantığı yok.
Değil mi?
Geceleri konuşmak yasak. Ben kaçtım abi, görüşürüz. Burki'cim öpüyorum. Gelmek istersen gelebilirsin bu arada. Rolleriniz yukarıda yazıyor. Kamera diyorum, fare üstüne getirip yeşil olan rol veya kırmızı olan rol veya mavi olan rol size ait. Orada renkle belirtilen rol. Rolünüzü okuyun babalar. Buna göre. Mafyalar kendi arasında gece konuşabiliyor. Gündüz konuşmayın. Ya da info vermeyin. İlk gece ölmezsek hayatta kalırız bir şekilde. Ama ölmedim gibi ya. Ölmedim gibi. Bakalım. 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 Hadi bir umut. Hadi bir umut. Ah. Lan kim vurdu lan Mirulla'yı?
Ah.
Ah kardeşim be.
Abo.
Oğlum Survivor gitmiş ilk gece. Neyse, Survivor ortadaki bir roldü. Evet. Arkadaşlar infosu olan var mı? Varsa söyleyebilir, dile getirebilir, bizle paylaşabilir. Galiba infomuz yok ilk geceden. Onu niye konuşmuyorsunuz ya?
Benlik bir şey yok.
İnfom yok.
Yani
Benlik de bir şey yok şu an.
Yani şöyle,
o zaman atlayalım.
Hiçbir şey yok valla.
infom var ama şu an ilk elden o infoyu vermek şey olur. Yani işe yaramayacak bir info değil yani. Boşuna konuşmuş olur.
Ha. Ama onu söyleyerek sen öldün <laughs> muhtemelen de.
Evet.
Yok, beni öldüremezler ya.
Tam.
Bekliyorum, gelsinler.
Polis misin lan sen?
Vay. Vay alfa. O zaman atlayak. İlk gece atlanır.
Yani.
Yayın niye canlı dersi döndü amına koyayım? Ya bilmeyenler vardır oğlum, öğrenecekler işte. Arif mikrofonun niye böyle senin oğlum?
Çağlar yemiş mikrofonu herhalde.
Azıcık yani.
Bir kişinin daha atlaya basması lazım. Kim o? Heh.
Askere gideceğim de her şeyi sattı herhalde.
<laughs> Ekran kartı 17K olmuş ekran kartı.
Şşş, tıp.
Oy.
Tıp tıp tıp.
<chuckles>
Bu gece kimi tutalım ya? Bu gece kimi tutalım oğlum ya?
Ben Levent'e hiç güvenmiyorum ya. Levent'e hiç güvenmiyorum ya. Ben Levent'i tutacağım bu gece. Bu gece bir Levent'i bir tutalım. Durumuna bakarız. Sonrasında bir görürüz. Bakalım ne olacak. Discord'da yana açayım da mikrofonum kapalı mı değil mi ayıkabileyim. Heh. Levent gel buraya. Gel buraya. Şura dışarı. Eşek herif. Bak evden dışarı çıkıyor da. Çakal. Sen var ya sen. Şam şeytanı. Sıçtım ağzına senin. Anam. Anam. Ah doktormuş. Oh doktormuş. Allah razı olsun o doktordan. Anam. İki doktor var. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Gayet güzel. İki doktorumuz var. Çok iyiyiz şu an. Harikayız. Harikayız.
Günaydın.
Good morning, yeah.
Öncelikle günaydınlar. Doktor kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ama benim ev bir garsoniyer oldu gibi ya. Benim eve bayağı bir kişi geldi gece.
<laughs>
Bayağı bir geldiler ya.
Infomuz var mı?
Ama bana katil gelmedi. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Beni öldürmeye kimse gelmedi. Gece de kimse ölmemiş. Şimdi ben rolümü claimleyeyim abi. Ben polisim. Levent'i tuttum.
Doğru.
Levent dışarı çıkıyordu. Ama engel oldum.
Doğru.
Ben de role claim atabilirim o zaman.
Sıratım aleykümselam.
Dur. Levent sen dışarıda ne yapıyorsun Levent?
Çok pardon. Konuşan bir basabilir mi Space'e?
Dışarıda yapmam
Ben
Aynen aynen.
Evet.
seslenemiyorum.
gereken işleri vardı.
Konuşacakken space'e basalım. Oyun içerisinde space'e basalım konuşacakken.
Şimdi efendim,
Şimdi ben konuşuyorum. Hades bekle. Koray, eğer beni tutmasaydın güzel şeyler yapacaktım. Tuttuğun için
Ne gibi
Birini
güzel şeyler yapma.
mesela?
öldürecektin değil mi?
Mesela ne gibi güzel şeyler?
Lan niye güzel? Öldürmek ne güzel olsun. Rolümü claimlemeyeyim şimdiden. Büyük ihtimal keserler.
Tamam, claimleme.
Ya da doktor beni koruyacaksa claimleyebilirim. İki el kadar claimle şey yapsa, korusa kafi benim için.
Ben şöyle bir temizleme yapacağım. Hemen kendi adıma konuşuyorum bunu. Bana doktor gelmesine gerek yok arkadaşlar. Boş yere doktor gelmesin. Ben Survivor'ım. İstiyorsanız katiller bekliyorum. 3 tane şey, 2, 1, aynen bir hakkım daha kaldı. Bunu da basarım. Sonrasında ölmem önemli değil.
Peki bir şey soracağım. Infon neredendi o zaman? Geçen elde.
Infom doktor geldi de onu için söyledim. Gelmesin diyecektim.
ben de o zaman bir şeyler anlatayım size.
Tamam bak oyunda bu arada doktorlar var.
Anlat.
Kendilerini sakın söylemesinler ama iki doktor var oyunda.
Veya bir tanesi deli, onu bilemem de.
Söz hakkı istiyorum.
Evet.
Şimdi Hüseyin, Emrullah da Survivor'mış. Şimdi iki tane Survivor mı olmuş oluyor yani oyun?
Ya olabilir. Teknik açıdan var.
Olabilir. Yani sonuçta teknik açıdan olabiliyor.
İki tarafsız da Survivor gelebilir.
Tamam.
Hades sen ne diyorsun?
Ben rolümü claimleyeceğim. Çünkü ortada kahpelik dönüyor. İlk başta dedektifim.
Hı.
İlk gün Mino'nun evine gittim ve Mino'nun rolünü göremedim çünkü evden çıkmasına izin yoktu. Polis kilitlemişti. Diğer gün Levent'in evine gittim. Hırsız gözüküyor ve dışarıya
Arif ya
Bir saniye, bir şey
Bir dakika.
Arif ya deli ya da kolpa sıkıyor.
söyleyeceğim.
Çünkü ben ilk gün evden çıktım arkadaşlar.
Bir de çıktığın zaman
Peki
Polis de gelmedi ayrıca evime ilk gün.
görebiliyor ki.
bir şey söyleyeceğim.
Ya deli ya ayak.
Bir dakika.
Dedektifi claimleyen kim?
Ben.
Hades.
Hades.
Turuncu.
Turuncu olan. Mino ve senin rolün ne?
Şimdi Arif, senin iddian ne şu an? Levent'in ne olduğunu dile getiriyorsun?
Abla ben rolümü şu anda açıklamayayım.
Levent hırsız abi. Levent hırsız.
Tamam.
Hırsız mı? Ulan oyunda hırsız yok. Allah'ın delisi.
Neden?
Ya Heimdall şu an Survivor claimledi. Survivor claimlediğine göre
Tamam ikinci gün kime gittin Arif? İlk gün hadi bana geldin göremedin rolümü polis var.
İkinci gün Levent'e gittim. İkinci gün Levent'e gittim.
yok, polis Arif'e geldiyse göremez.
Hırsız oldu.
Öldük ya. Ben bu gece de Levent'i tutasım var ama emin değilim şimdi. Arif'in infosuna güvenerek mankeni tutacağım ya. Farklılık olsun, mankeni tutacağım. Çünkü Levent şu an temiz gibi geldi bana bak. Hırsız olabilir diyor kötü şekilde. Levent temiz bence. Arif deliyse bile Levent temiz bence. Levent çünkü çakal oynasa burada öldüreceği potansiyel 5-6 kişi var. Hayatta kalamazdık. Elif'ten ben de şüpheleniyorum. Hiç konuşmuyor. O çekiniyor da olabilir. Onun öyle dengesiz huyları var Elif'in ya. Aha, Muhammed evden çıkmadı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. <laughs> Patladılar. Oğlum dur dur. <laughs> Arif'le Levent patladı ama koyayım. <laughs>
Evet günaydın.
Günaydın.
<laughs>
Şimdi öncelikle şey asacağız.
Heimdall sen bir öldün gibi.
Aynen Heimdall'ı asacağız. Survivor'ım dedi bombacı çıktı ikinci tarafsız.
Arif deliymiş.
Hades'in deli olduğunu demiştim. Demiştim.
Levent neymiş?
Bence kötüydü.
Şerefsiz.
Çok güzel. Belliydi.
Tamam, güzel oldu. Şimdi
Fulya ablacığım dün kimse geldi mi sana?
Şerefsiz.
dün ben evde değildim dün gece. Sen bana rolünü şimdi bombacı çıkmadı daha değil mi?
Bombacı Heimdall.
Bombacı Heimdall o belli.
Onun şeyi yok.
Evet evet.
Dönüşü yok onun da.
Onun kaçarı yok. Onu asalım. O aradan çıksın.
Şu anda bir roll call'e girmemiz lazım. Dur. Süre bitmeden bir roll call yapmamız lazım yavaştan. Çünkü
Şimdi ben senin ne olduğunu biliyorum.
tamam.
Ben rolümü yani senin rolünü açıklamayacağım ama ben dedektifim. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Dün gece Hades'e gittim. O zaten adam patladı ben gittikten sonra.
Gitmemi istediğiniz birisi var mı? Öncelikle onu sorayım.
Tamam, ben Elife Melo'ya bakmanı istiyorum abla bu gece.
Tamamdır.
Ben de çok sessiz oldu.
Yalnız beni bir şey yapın. Koruyun bu gece.
Ben rol claim yapabilirim istiyorsanız ama siz bilirsiniz.
Bence şu anda sırası.
Yarın her şey belli olacak.
Tamam.
Yani
Ben doktorum. İlk gece Fulya ablaya gittim. İki gecedir de Kore'ye gidiyorum. Polisim dediği için. Bu kadar. Bana gelen...
Tamam bir dakika. Elif'i şu an safe'e aldık. Heimdall zaten gidici. Şu an iki tane katil var.
Bu arada ben de safe'i alırım.
4 kişi içerisinde iki katil var.
Koray bu gece kimseyi blokladın mı?
Muhammed'i bloklamışım ama Muhammed çıkmadı kapıya. Muhammed benden önce öldü. Ben gidemeden önce öldü muhtemelen.
Şimdi bana şunu söyleyin. Şimdi Elif'e gitmiyorum. Ben doğruluyorum onu.
Evet, Elif'e gitmemize gerek yok.
Bana geldi. Okey, ona gitmiyorum. Kime gitmemi istiyorsunuz?
Ben de doğruluyorum çünkü bana geldi.
Mino'ya da
Mankene gitsene abla. Mankene git.
Abla sen mankene git.
Tamam.
Ben Samet'i tutayım bu gece.
Tamam. Tamam.
Tamam Heimdall'ı asalım şimdi.
Ben kimi koruyayım?
Korunmak istiyorum.
yapma.
Tamam, ben korurum.
Sen Fulya ablayı koru.
Sen bana gel. Sen bana gel.
Arda'yı siktir et.
Yaptıklarımdan pişman değilim.
Sen Fulya ablayı koru.
Hakkımı hala yapamadıklarım da.
Sen Fulya ablayı.
Sen bana gel. Koray, sen Koray'ı dinleme.
Fulya ablayı koruyacağım.
Sen bana gel.
Koray bana gelme.
Koray sen beni dinle Koray.
<laughs> Oğlum şu an bak her şeyi kurguladım kafamda. Ben kurdum şu an. Mino'yla Samet muhtemelen katil.
Ya Fulya abla beni safe'liyor Koray.
Deme, deme.
Fulya abla beni safe'liyor.
Şimdi bir
Fulya abla.
Dedektif.
dakika. Şimdi bir dakika. Seni safe, ya tam olarak safe'leme değil. Ben yani şeyden sonra Heim asıldıktan sonra senin şeyinden rolünden tam emin olacağım ben.
Tamam şimdi Heimdall'ı göreceğiz zaten. O yüzden diyorum ki Elif bana gelsin.
Aynen.
Rahata kavuşalım.
Ya bir şey söylemek
Abla
Bak ama ben
istiyorum.
şu an
bu gece ölürsem mankeni öğrenemeyiz.
Tamam bak şöyle yapalım.
Tamam abla bak şimdi. Doktor zaten sana gelecek, tamam mı?
Heimdall'ı
Oyunda iki doktor var bu arada lan.
Tamam.
Evet gelme. Bana gelme.
anasını satayım sabahtan beri ne konuşuyorum? İlla claim'le istiyorum. Ben doktorum diyorum ki Elif bana gelsin ki hani doktor yaşasın.
Yalan.
Ha, ne yalan?
Tamam oğlum iki katil kalıyor zaten.
Yalan. Oyunda
Ben
Biri manken biri Samet.
3 tane doktor yok. Ben diğer doktor benim.
bir dakika, ben bugün Reyne bir gideyim bence, mankene değil de.
Heh.
Ben bugün bir Reyne gideyim.
Ben doktorum ben.
Ben bir Kerem'e gideyim, tamam.
Benim o ben.
Ben mankene gitmiyorum, sana geliyorum.
Tamam Heimdall'ı asalım abi.
Kerem.
Heimdall'ı bir yasalım.
Heimdall'ı oylayın.
Son oyu kim vermediyse versin de be.
Evimden alsın.
Çakal ya, patlattı herkesi ya.
Kendine verecek.
Ya Allah belamı versin diyorum ya.
Arkadaşlar tek katil kaldı. Tek katil kaldı, haberiniz olsun.
Tamam, ben Reyne gidiyorum.
Aynen bir katil kaldı. O da Rain veya manken işte.
Yok yok, Rain orada bir sanki şey yaptı. İyi geceler.
Abla.
Geliyorum, bekle.
Gelme.
<laughs> Samet katil. Başka olasılık kalmadı şu an. Tertemiz çözdük town olarak. Tertemiz çözdük. Ama mesela şimdi seri katil geziydi yarına yemiştik. Ama Hüseyin iyi patlattı. Yani bir kişiyi daha gönderebilseydi ortalığın içine sıçardı. Mesela Arda'yı da bombalasaydı ortalığın içine sıçardı. Ama yapmadı. Ve Survivor claim'ini attıktan sonra bombayı patlatması bitirdi onu. Bak yapmasaydı, hani patlatmasaydı, devam etseydi sıçmıştık. Çok büyük sıçmıştık.
Çok büyük sıçmıştık. Şakasız sıçmıştık. Bakalım. Bakalım. Kill çıkarsa manken.
Hmm.
Kesin manken. İnşallah kill çıkar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çıkmadı.
Şimdi işler değişir.
Temiz. Evet. Şimdi.
İşler çok değişir. Ben
Evet Fulya Hanım.
Evet.
gece bir gittim, bir ziyaret ettim. Kerem rolün ne?
Evet.
Doktor.
Şimdi
Evet Fulya Hanım sizdeyiz.
Ne çıktı abla?
oğlum olasılığı var. Ya doktor ya kötü provokatör görünüyor.
Ama bunu ya abla yani ben en başında söyledim doktorum diye.
Manken sen nesin?
Sahnede giden ikinci gece bendim yani. Hatta ilk
Tamam.
Manken.
gece de sana geldim.
Bir dakika, 3 tane
Mankencim.
Fulya abla ya.
doktor mu var? Bana dün gece bir
Dur bir dakika.
Abi ben çok rolleri bilmiyorum da.
doktor geldi. Teşekkür ederim.
Tek tek konuşalım.
Ben geldim.
Tamam.
Abi ben çok rolleri bilmiyorum da.
Siz şu an donelendiniz zaten. Mankencim.
Efendim abi.
Bir konuş bakalım. Nesin sen?
Abi ben neyim? Ben neyim?
Sen birazdan ölü bir adam olacaksın.
Sen birazdan ölüsün.
Evet Mustafa bir şeyler söyle artık hani.
<laughs> Sen şu an ölüsün hatta.
Ben
Söz hakkı istiyorum.
Potansiyel olarak ölüsün manken.
Söz hakkı istiyorum.
Evet Samet Bey.
Şimdi bir ilk gece Nemesis'e gittim Fulya ablaya. İkinci gece sana geldim. Ondan sonra üçüncü gece kime gittim lan? Ha, şeye gittim. Heimdall'a gitmiş olmam lazım. Tam hatırlamıyorum şimdi. Ama üçüncü bir doktor yok. Üçüncü bir doktor olduğunu iddia eden varsa yalan söylüyordur, asalım.
Allah şimdi en son sen çıktın ortaya. Ben ilk gece Fulya ablaya gittim. Bir şey olmadı.
Tamam bak şimdi şu olabilir çocuklar.
İkinci gece Heimdall'a gittim. 3 ve
Tamam bak
Bak
4'te Fulya abladaydım.
çözümlüyorum. Oyunu çözümlüyorum.
başkanım bir şey konuşacağım. Başkanım.
Evet. Evet Fulya Hanım.
Şimdi Minova'ya gittiğimde iki tane rol çıkıyor biliyorsun.
Evet.
Bunlardan bir tanesi doktor. Doktor olduğunu söylediği için söylüyorum.
Tamam.
Bir tane de bombacı olarak çıktı. Şimdi bir tane bombacımız varsa, bir tane bombacı koyduysanız eğer Minovia doktor.
Bombacı öldü.
Arda kesin doktor.
Bunu okeyim.
Arda kesin doktor.
Heh,
Şu an
Tamam, bunu okeyim.
tamam ben claimlendim artık.
bombacı kalmadı.
Şimdi Kerem'in de şöyle bir şey var. Yani çok zor bir ihtimal. Yani doktorum diye atıp da benim gördüğüm ya doktor ya provokatör olması çok zor bir ihtimal. Onun da doktor olduğunu okeyleyebilirim.
Baka girdim ya.
Elife sen bana hangi gece geldin?
Elif kesin doktor.
Ya abla ben sana ilk gece geldim.
Ben ona emin oldum.
İki gecede Kore'ye gittim. Bir gece daha sana geldim. Son gece de sana geldim. Bunları ilk söyleyen de benim.
Son gece kaç kişi geldi Fulya abla sana?
Valla bana son gece sadece bir tane şey geldi. Doktor geldi. Yani şeyden
Ben geldim.
Ben geldim.
önce.
Ben geldim.
Abla ilk
Ben hatta
Ben geldim. Sen delisin.
gece kaç doktor geldi?
Of.
ben ısrarla söyledim ki Elif bana gelsin. Ben Fulya ablaya gidelim hani doktor yaşasın.
Arkadaşlar şu an atladığımız değerli köy halkım.
Ben deli olamam. Şimdi bak ben deli olamam çünkü Fulya abla beni claimledi artık hani dedektif olarak.
Tamam bak şimdi. Şu an konumuz deli olmanız olmamanız değil. Şu an manken zaten sıçtı, farkında değilsiniz ama. Mankencim nesin oğlum? <laughs> Bak.
Abi nerede yazıyor şu şey?
Sol üstte bak sol üstte.
Sol üstte yazar.
Nerede sol üstte?
Burçay gibi temizlikçiyim diyormuş değil mi? <laughs>
Sol üstte doktor.
Ya hadi
Ya as bunu ya.
Ya Raydik.
kendine iyi bak.
As bunu as, ben verdim oyu ya.
<laughs>
Bir makine bak, doktor çıkarsa ama çok kötü kötü oluruz, haberiniz olsun bak.
Çok kötü.
Doktor
Harbi kötü oluruz.
Harbi oluruz.
çıkarsa Minovia gider bu arada.
Seni şerefsiz seni.
Ya ben niye gidiyorum?
He.
Çakal.
Ben dedektif tarafından claimlendim artık ya.
Tamam bitti oyun. Win. Win.
Tamam, win aldık.
Mino de. Nerede claimlendin? Delisin oğlum sen.